Herkese merhaba arkadaşlar. Skylines serimizin üçüncü sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde şehrimizin yapımına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ufaktan bir çöp problemi başlamış. Ufak, yanlışlıkla ben save'e tekrardan girdiğimde e, başlamış, yani şehir başlıyor olarak başlıyor. Yani daha doğrusu save'e girdiğinizde. O yüzden ufaktan bir çöp problemleri başlamaya başlamış diyebiliriz. E, şimdi çöp problemini çözmek için e, güzel bir yer ayarlamamız lazım. Çok fazla denizi kirletmek istemiyorum. Aynı zamanda bu tarafları da kirletmek istemiyorum. O yüzden şuraya bir yere yapabiliriz aslında çöp yerini ama o da çok çok aşırı yakın olacak sanki ya. Değil mi? E, bayağı yakın olacak. Nereye yapabiliriz çöp yerini? Şehrin girişine şu tarafına yaparsak bir hoş gözükmüyor çok fazla oralarda. Buralara yerleşim yeri yapacağımızı düşünürsek ve sol tarafı alıp e, buraya doğru yerleşim yerlerimizi yükselteceğiz, yükselteceğiz, artıracağız dersek eğer çöp yerini şuraya bir yere yapalım. Şimdi bir tane koyalım çöp yeri oraya aslında. Ama bu sefer de bağlantı problemi yaşayabiliriz. Ee, o yüzden çöp yerini şöyle bir şeyle yapalım. Hemen bir saniye. Ee, bu şekilde çift yol alalım hemen. Yanımıza şuradan çekelim. Ama şu ortadan çekebilsek çok daha hoş olurdu diyeceğim ama maalesef oradan çekemiyoruz. O zaman nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şuradan çekelim. Ee, devam edebilir aynen. Ya da şuradan tek yön olarak çekebiliriz. Ya da şuradan çekelim şimdilik, tamam. Buradan çekiyoruz. Hemen bir çöp yerini bırakalım buraya. E, dört bin zaten bunun ücreti, herhangi bir e, zorluğu yok bunun. Bu şekilde bir başlasın bakalım çöp e, olayları. Hemen göreceğiz zaten bunun başladığını da. E, Demand Master indirdim ama e, kurmayı unuttum. Yani aktif etmeyi unuttum. Ve o da üçüncü bölüme kaldı maalesef. Zaten Demand Master'la şu anda işimiz yok. E, onun dışında çok fazla bir kurulum yapmamıza gerek yok şu anda baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. Henüz birinci bölümü de yayınlamadığımız için Ee, göreceğiz yani üçüncü bölümde, dördüncü bölümde dediklerinizi uygulamaya başlayacağız ufaktan. Ee, bu arada isim olaylarını, mahalle isim olaylarını da bu bölümde girmeyeceğim. üçüncü bölümde beraber başlayacağız mahallelere. Ee, Efe Rençber için bir mahalle ayarlayacağız ama henüz e, mahalle vesaire aktif olmadığı için tam anlamıyla üçüncü bölümde girmiş olalım. Yani o işlere de, mahalle vesaire olaylarına üçüncü bölümde beraber tam anlamıyla başlamış olalım. Şimdi şuradan ben tek yön bir yol vermek istiyorum. Bu tarafa doğru iki şerit tek yön. Tamamdır. Yani dilerse sola, dilerse karşı tarafa geçebilsin. Hatta şöyle bir bağlantı yapalım. Değil mi? Yok, bir saniye, bu, bu şekilde olmaz. Nasıl yapabiliriz bunu? Nasıl yapabiliriz? Bu karşıya geçebilsin. Şu şeritten geçebilsin. Ee, bu bu tarafa dönebilsin. Bu buraya dönmesin. Aynı şekilde bu da buraya girebilsin. Bu şekilde yapalım. Yani çok hoş bir görüntü olmuyor tabii hala ama e, bunları düzelteceğiz zamanla. Böyle ilerledikçe zaten yollarımız büyüyecek. Yollarımız büyüdükçe zaten o problemleri tamamen ortadan kaldırmış olacağız. Şöyle bir devam edelim oyunumuzda. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Ee, beş yüz nüfustayız şu anda. Ee, bir sonraki köy seviyesine dokuz yüz nüfusa ulaşacakmışız. Tamamdır, sıkıntı yok. Çöpleri falan ayarlasınlar bakalım. Ondan sonra yerleşim yerlerini arttırmaya devam ederiz hızlı bir şekilde. Satın alım yapamıyoruz zaten şu anda. dokuz yüz nüfusa geldiğimizde, köy seviyesine geldiğimizde alabiliyor olmamız lazım bir tane daha yer.
Ee, şehrimizi de şöyle ufaktan büyütmeye devam edelim aslında bakarsanız. Şuradan bir geçelim yol ama e, alan boş değil. Heh, şu an düzeldi, tamamdır. Şuradan yapalım. Tabii şu yüksek olmasa çok daha güzel olur sanki ama üç yüz üç yüz sattık yeri. Şuna basalım. Daha sonra buradan şuraya kadar bir yirmi U çekiyoruz. Gene aynısını yaptı. Bir yukarıdan yapsaymış daha iyi olurmuş ama mesafeye göre ayarlıyor. Aynen mesafeye göre ayarladığı için e, bu tarz bir problem gözükebilir. Sıkıntı değil ama. Daha sonra şöyle beşe beş dönüş yapalım. Ve buradan şuraya kadar bir gidelim, gelelim. Şuraya kadar şöyle gelelim. Daha sonra şuradan da bir yol giriyoruz hemen araya. Bunu bağlamayacağım herhangi bir şekilde bir yere ve aradaki yeri tamamen yeşile boyayalım. Aynı zamanda şu dış tarafını boyayacağız yeşile. Yani nüfus yerleşimlerimiz buraya oluşmaya başlasın hızlı bir şekilde. Elektrik problemi yaşatacak burası bize. Şöyle bir şey yapalım hemen elektrik içinde. Buraları yıktık. Şuradan şuraya elektriği çektik. Daha sonra buradan şuraya elektriğimizi bağladık. Tamamdır. Elektrik problemi de bu çözmüş olacak. Tabi elektrik seviyesi şu an az hala. Birkaç tane daha yer yapabiliriz aslında elektrikle alakalı. Mesela şuraya bir tane konduralım. Daha sonra bir tane daha kondurabiliriz ama birazcık paramız artsın. E, hemen acele etmeyelim bunlara. Yani zaten şu anda seviyemiz yeterli. İdare eder seviyede en azından. Daha sonra şuraya bir su hattı çekiyoruz ve aynı zamanda buradan bir su hattı çekiyoruz. Bunları da birbirine bağlayalım. Tamamdır. Güzel. Yerleşim yerlerimiz de bu şekilde oluşmaya başlasın. Daha sonra e, bütçeden pardon vergilerden bir vergileri bir on bire çekelim hepsinin. Hepsinin vergilerini bir on bire çekelim. Bu şekilde bir artsın vergiler. E, bize katkı sunsun vergiler şu anda. Daha sonra e, tek şerit olacak şekilde şöyle bir yol ayarlayalım buraya. Ve bu tarafı tamamen maviye boyayalım. Şuraları iptal edelim araları. Tamamdır. Şuraları da iptal edelim hatta. Buralara da bir şey oluşmaz zaten herhangi bir şekilde. Güzel. Ee, şu kayalık yerler falan bir şeyler oluştukça değişecek zaten düzenleri tamamen. Tamamdır. Birazcık daha yerleş, e, dükkan olaylarını yapmış olduk bu sayede. Şöyle gürültü durumuna bakacak olursak, yani gürültüyle alakalı şu an e, çok fazla bir sıkıntımız yok. Aynen bunlar gürültü oluşturmuyor burayla alakalı. Sağlık hizmeti yapabiliriz. İlkokul yapabiliriz bir tane. Bir tane ilkokul yapabiliriz aslında şu anda. E, topluluk okulu neymiş? Küçük ve güvenli bir topluluk okulu çocuklara eğitim almalarını ve eğitim ilişkine gelmelerini sağlar. E, İlköğretim okulu için bir alternatif diyor. Öğrenci kapasitesi iki yüz elli, öğrenci kapasitesi iki yüz, e, üç yüze iki yüz elli. Ha, bakın bunun fiyatı biraz daha pahalı aslında. Mantıklı değil aslında hani şu anda bu.
Direkt yetişkin hal, yetişkinler haline gelmelerini sağlıyormuş. Ee, tamam. Eğitim yapılan seviye atlaması için bir ön koşuldur. Yani ilkokul bir yapalım öncelikle. Daha sonra bakarız diğerlerinde. İlkokul yapacak yerimiz bile yok. Yani şuraya yapabiliriz anca. Değil mi? Aynen, buraya bir tane ilkokul koyduk. Tamamdır. Bütün her yeri kapsıyoruz zaten hemen hemen şu anda burası. Gelsin çocuklar da burada öğretimlerini görsünler. Eğitim ve öğretimlerini. Sanayi bölgesini ufaktan dışarıya doğru büyütebiliriz. Ee, biraz şeye doğru, denize, daha doğrusu akarsu mu oluyor bu? Nehire mi yaklaşıyoruz diyelim. Veya kanala, kanal diyebiliriz. Aynen, buraya kanal diyebiliriz. Kanala yaklaşarak ufaktan büyütebiliriz aslında sanayi bölgemizi. Şöyle büyüttük. Daha sonra şu tarafa doğru çekelim. Ve şuradan da dış tarafını yapmayacağımız için zaten şuraya kadar çekelim. Tamamdır. Ee, burayı şöyle bir bağlantı yapalım. Hani çok fazla sıkıştırmasınlar birbirlerini diye. Daha sonra buraları sanayiye boyayalım tamamen. Şimdi şöyle üç e, boyu alacak şekilde, yani üçlü alacak şekilde. Hatta birer tane daha alabilir miyiz? dört oluyor. Buradan üç alalım. Tamam, sıkıntı değil. Diğer tarafı kapsıyor aslında zaten, yani burası sanki böyle bir şey gördüm ama çok da sıkıntı değil onlar. Şurayı boyuyoruz. Daha sonra şurayı boyuyoruz. Ee, şu elektrik direklerini bir değiştirmemiz lazım hemen hızlı bir şekilde. Boyadık. Şöyle alttan geçirelim burayı da, tamamdır. Buralara bir su verelim hızlı bir şekilde. Getirdik. Getirdik, tamamdır. Bu şekilde bir yol oluşturduk oralarda da. Elektriğini hemen çekecektir zaten, birbirleriyle bağlantılı olacaklardır ve oldular zaten hemen hızlı bir şekilde. Elektrik sıkıntımız ufaktan oluşmaya başlayabilir. Bir tane daha yapalım biz buraya hemen elektrik direği. Rüzgar türbünü, daha doğrusu elektrik direği denmez buna, rüzgar türbünü. Ee, ilkokul zaten topluluk okulunu gösteriyor. Bu zaten bakmıştık bunlara, herhangi bir olayımız yok şimdilik onlarla alakalı. Evet, bu şekilde binalar oluşmaya başladı. Sanayimiz büyüyor. E, aynı zamanda şeyler de büyüyor. Nüfus da artıyor. Yani dokuz nüfusa geldiğimizde köy seviyesine yükseleceğiz hızlı bir şekilde. O da bu bölümde olacak zaten hızlı hemen. Hatta bir sonraki seviye bile yükselebiliriz bu bölümümüzde. Küçük kasaba seviyesine bin dört yüz nüfusa bile gelebiliriz yani. Biraz e, iç içe yapılar oluyor maalesef. Çünkü karşı tarafa geçmemiz için bayağı sağlam bir bütçe lazım bize sanayi bölgesini karşı tarafa geçirmemiz açısından. E, çünkü sanayinin yolunu şu taraftan bir yerden vermemiz lazım yani. <clears throat> E, o tarafa da bu tarz bir e, kavşak oluşturup e, dönel kavşak değil bunların adı. Normal bağlantı yolları veya kavşak deniyor sanırım bunlara tam olarak. E, onu oluşturduktan sonra zaten kolay bir şekilde diğerini kullanabileceğiz. Şöyle şu yolları biraz keskinleştirelim ya. Dönüşler daha güzel olsun. Aynı şekilde bunu da yapalım.
Tamamdır. Güzel. Ee, bu taraflara falan gene yerleşim yerleri olarak devam ederiz. Bu taraflar tamamen sanayi olarak devam eder. Sağ taraf. Ee, o şekilde güzel bir yerleşim alanı kurarız. Ee, buralar falan mesela böyle ziyaret edilebilecek bir bölge alanları, bölgeler oluşturabiliriz buralara. Yani turistik bölgeler. Baksanıza böyle yıkıntı kaleler falan filan ee, bir şeylerle oluşturabiliriz. Belki teleferik hatları çekeriz aşağıya doğru. Hoş olaylar yaşanabilir oralarla alakalı bölümler ilerledikçe yani en azından. Ee, şey sıkıntısı var şu anda. Ee, işçi problemleri yaşıyoruz. Yeterli işçi yok. Tamam, çözeceğiz zaten sizin yeterli işçi probleminizi birazdan. E, nüfusa şu anda bakın mesela eğitim problemine bir bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Daha önceki bölümlerimizde bahsetmiştim zaten bundan. E, şu anda mesela bakın e, olayı analiz etmemiz lazım. Şu anda bakın gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde konut bölgesi ihtiyacı var. Ve aynı zamanda e, ilkokul seviyesi hemen kafa kafaya. Lise ihtiyacımız var mesela doksan sekiz kişilik. Üniversite ihtiyacı yok şu anda. Buradaki işçi probleminin kaynağı iki sebep olabilir. Üç sebep olabilir. Lise problemi bir, e, ilkokul, ilkokul problemi iki, üçüncü problem de e, yeterli sayıda insan olmamasından kaynaklı olabilen bir problem. E, bunları deneyip göreceğiz şimdi. Öncelikle biz bu problemi çözebilir miyiz diye şöyle bir yerleşim yeri yapalım kendimiz hızlı bir şekilde. Bakın şöyle yapalım hemen. Şuraya kadar büyütelim burayı. Buralara bir yerleşim yeri verelim. Bakalım bu problemimizi çözecek mi? Eğer bu problem çözülmezse bununla beraber, yani buradaki yaptığımız yerleşim yeriyle beraber problem çözülmezse o zaman diyeceğiz ki tamam, bu adamlar lise ihtiyacına sahip, yani eğitimi çalışan istiyorlar tamamen. E, yeterli işçi yok sebebi aslında yazıyor altlarında normalde, hani yeterli işçi yok diyorsa insan yoktur ama eğitimli işçi yok diyorsa eğitimli işçi sayısı yoktur, yani eğitimli işçi yoktur. E, şu anda ama bazen de değişebiliyor, yani bu tam olarak e, burada yazanı göstermiyor, yani arada e, sapıtabiliyor yani o sistemde. Hani işçi yok dediğinde bazen e, bu tarz problemler çıkartabiliyor. Şimdi nüfusumuz arttıkça buradaki problemler yavaş yavaş çözülecektir diye göreceğiz. E, çözülmesi gerekiyor yani en azından. Tabii şuraların şeylerini de kaldıralım hemen hızlı bir şekilde. E, bu arada buna bastıktan sonra shift ve sol klik yaptığımızda bu yolun bağlantısı olan bütün yolları iptal ediyor. Yani park yerlerini tamamen iptal ediyor. E, bunu da daha önce kullanıyordum. Bir ara unutmuştuk bunu söylemeyi. E, tekrardan hatırlatmış olalım yani aklıma geldiğin şu anda yani yaparken. E, bu şekilde kapatalım. Bağlantısı olan yollara, yani kesintisiz bir yolsa tamamen bağlantılı oluyor zaten birbiriyle. Eğer kesintili bir yolsa, hani mesela şurası tamam, bu e, shift'e bastığımızda bakın buraya alıyor ama normal burayı almıyor herhangi bir şekilde. Buraya da shift'e bastığımızda da bu hiçbir yere almıyor. Çünkü sadece burası bir bağlantı yolu. Sadece kendi başına orası bir yol. Bakın burası çözüldü mesela şu anda işçi problemi. Buralar çözülüyor. Yavaş yavaş pro- problemler çözülüyor. Nüfus arttıkça. Tabii nüfus arttıkça da eğitim insan sayısı, eğitim isteği artıyor daha doğrusu. <clears throat> Eğitim isteği arttıkça da bunları çözmemiz gerekiyor yavaş yavaş.
Mesela şuraya bir yere bir tane daha ilkokul yapmamız lazım. Şuradan bir yol alalım hemen. Şuraya yapalım. Daha sonra buraya bir ilkokul konduralım hemen. Evet. Bir tane de lise yapacağız ilerleyen dakikalarımızda. Nüfusumuz bin dört yüze ulaştığı zaman. Hala bir tane mesela işçi problemi var. Burası işçi problemi olduğu için yıkılmış, e, boşaltılmış, terk edilmiş. E, burası muhtemelen e, derken yıkıldı zaten. Muhtemelen yıkılacaktır diyecektim ki hemen yıkıldı. Hemen hızlı bir şekilde. Su problemi yok orayla alakalı, okulla alakalı. Evet, şehrimiz yavaş yavaş büyüyor. Sol tarafa alınca çok daha işimiz rahatlayacak. Yani şu tarafa aldığımızda beş bin dört yüz harcayabiliriz aslında buraya şu anda. Harcayalım hemen. beş bin dört yüzümüz feda olsun orası için. Şimdi e, çok fazla da büyütmek istemiyorum yani. Çünkü yollarımızı daha güzel hale getirmemiz lazım. Bu yollar yetersiz yani şu anda bayağı bir yetersiz hatta. E, şöyle ufaktan otobana çevirebiliriz aslında bu yolları ama çok fazla dip dibe olduğumuz için derken zaten otobanı çeviremiyoruz yani şu an. iki bin dört yüz nüfusa ulaşmamız gerekiyormuş. Pekala ulaşalım, ondan sonra yaparız onları. Acelemiz yok yani şu anda. Mahalleyi dediğim gibi üçüncü bölümde belirleyeceğiz. Efe Rençber'e güzel bir mahalle ayarlayacağız burada. Tamamını verebiliriz. Veya işte şu mahalle ayrı bir mahalle, bu taraf ayrı bir mahalle şeklinde devam edebilir. Küçük küçük çok fazla mahalle yapmak istiyorum aslında bu serimizde, üçüncü sezonumuzda. E, bu sefer e, görüntüsü daha güzel olacak. Yani yukarıya baktığımızda işte şurada Efe Rençber yazar mesela, burada ofdtech yazar veya Furkan olarak benim kendi ismim yazar gibisinden olaylar yapabiliriz. <clears throat> Sanayi buralar işaretlememişiz çünkü evet buraları işaretlemememiz gerekiyor zaten. Şu iç kısımları en azından, şu yolun bağlantısı olan kısımları. Mesela şurayı da iptal edebiliriz aslında. Hatta şu iki çizgiyi iptal edelim. Bakalım yıkılacak mı orası? Muhtemelen yıkılmaz çünkü diğer tarafına bağlantısı olduğu için çok fazla birbirine ilgilendirmiyor orası. Tamamdır, güzel. Yavaş yavaş devam etsin oralar. Ee, biz şuradan bir yol çekelim kendimiz. Şu taraftan şöyle şu tarafa doğru yol çekelim. Daha sonra buradan buraya kadar bir yol çekiyoruz. Şöyle birbirine bağlıyoruz hemen. Daha sonra şöyle buraları bir boyayalım tamamen. Şu şekilde su hattını da çekelim buraların. Bir yamuk oldu burası ya, değil mi? Aynen, yamuk, bayağı yamuk. Ee, çok fazla önemli değil aslında oraların yamuk olması ama yapalım yani, düzgün yapalım yapmışken. Altyapı önemli sonuçta. Evet, tamamdır burası da. Tekrar aksın şehrimiz. Şu dağlık yerler zaten ev yapıldıkça kalkıyor gidiyor yani, düzeliyor oralar. Zemini çöküyor yani en azından aşağıya doğru. Çok fazla yükseltili bir şehir olsun istemiyorum aslında ama ufak ufak düzenlemeler yaparız yavaş yavaş yani e, eğimlerle alakalı. Mesela ne bileyim, gerçi şunlara şu an açılmadı ama açıldıktan sonra ufak tefek buraları yumuşatabiliriz. <clears throat> Ee, şunu bir tarihi apartman olarak, tarihi bina olarak işaretlediğimizde ne olacak acaba tam olarak? Yıkmaya çalıştığımızda soruyor. Evet, tarihi binayı yıkmaya çalıştığımızda soruyor. E, kalsın bakalım ne olacak bir şey. Bir katkısı oluyor muydu acaba bunun? Şehirle alakalı. Eğitimsiz on dört kişi var. E, ikiye çocuk, iki tane genç yetişkin, on tane de yetişkin var. Genç yetişkin e, ergenlik yaşlarında işte. Yetişkin dediği ya, otuz yaşlarında olanlar, yaşlı dediği de zaten ne bileyim elli yaştan yüksek galiba. Çocuklar, küçükler zaten e, gençler on yaş on sekiz yaş arasıdır. Genç yetişkinler on sekiz yirmi dörttür. Büyük ihtimal yirmi beştir veya yetişkinler de yirmi beş sonrasıdır. Yaşlarda elli veya altmıştan sonrasıdır herhalde diye düşünüyorum. Evet, iki bin artı iki bin de şu anda bütçemiz güzel. Yavaş yavaş artıyor. Mesela bu ağaç ne alaka burada? Yık. Tamamdır. Bir sağlık ocağı ihtiyacımız var artık şehrimize bir tane. Ufaktan bir sağlık ocağı yapalım. Şu taşı kaldıralım hemen. Anarşi açık değil aslında. Yani niye as o taşları falan kaldırması lazım aslında yoldan. Ama kaldırmıyor. Şunu da yıkalım hemen. Biraz görmesi zor oluyor bunları işaretin. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ilk sağlık ocağımızı yapalım buraya bir yere. Ee, hemen hemen her yeri kapsıyor zaten neredeyse burası. on bine ilk sağlık ocağımızı bıraktık. Ee, ne yapalım? Teknokent Sağlık Merkezi. Evet, Discord'un sesi arada bir açılıp kapanıyor. Yumuşak G'yi atamışım. Ee, susturmayı. Yumuşak G ile alakalı bir şey yazdığımızda kapanıyor. Bazen gelebiliyor onun sesi de. <clears throat> Evet, sağlık ocağımız aktif kullanımda olan ambulans, sekiz tane ambulansı varmış ee, sağlık ocağının. Güzel. Paramız iyi durumda şu ana kadar. E, hiçbir sıkıntımız yok parayla alakalı. Bunları falan daha sonradan yaparız zaten. Alışveriş anıtı vesaire onları sonradan yaparız. Acelesi yok onların. Ee, hangi binayı tarihi bina olarak işaretlemiştik biz acaba? Evet, bu binayı da on dört kişilerde burada on iki kişi kalmışlar. iki kişi öldü mü? Ne oldu? Ne yaptınız? Bu binayı çıkmışlar. Başka bir bina yerine gelmiş galiba sanki. on dört kişiydi çünkü. Çocuk iki, iki tane çocuk vardı. Çocuk sayısı artmış yani bir anda. Güzel. Ee, bütçemiz iyi durumda şu anda. Bir, birkaç tane daha dükkan falan yapmamız lazım aslında yani. Dükkan ihtiyacı var. Dükkan ihtiyacını da şu tarafa yol çekip yapabiliriz aslında veya şu taraftan da yapabiliriz. O ihtiyacı karşılayabiliriz.
Şöyle bir yol çevirelim hemen. beşe U, beş U olacak şekilde. Bu şekilde gidelim. Tamamdır. Buraya dükkan çekelim tamamen komple yol boyu. Şurayı iptal. Tamamdır. Şurayı da işaretleyelim. Güzel. Suyunu çekelim hemen sizlerin. Şöyle suyunuzu çektik. Tamamdır. Buralara dükkanlar oluşsun hızlı bir şekilde. Evet, ilaç satış mağazası. İlkokul burası zaten değil mi? Şu anda mesela yetmiş yedi tane öğrencisi varmış buranın. Toplam kentteki öğrenci sayısı da yüz elli. Bu yüz elli öğrencinin yüz yetmiş beş tanesi, e, yetmiş beş tanesi, yüz yetmiş beş dedim, yetmiş beş tanesi sadece bu okulda okuyormuş. Çok da güzel bir görüntüye sahip değil bu ya. Sil. Yok et direkt ortadan. Turizm komersiyel binalarıymış bunlar. Night Club. Daha sonra Comedy Club mesela. Bir tane komedi binası yapabiliriz aslında. Şehrimizde bir tane komedi binası olabilir. Şurada bir yere koyalım. Ee, iş yeri olarak çalışıyor burası. Stand-up kulübü. Ee, C M Y L Z Cem Yılmaz. Bu şekilde oluyor değil mi? Aynen. Tiyatro kulübü. <laughs> Bu şekilde değiştirelim ismini bunun da. Tamamdır. Başka bir şey yapabiliyor muyuz? Bir, birkaç tane de restoran koyalım yan yana. Aynen böyle. Rivoli restoran ve taze köfteler şeklinde iki tane dükkanımız da oldu orada. E bu şekilde Global modla eklemeler yapacağız yavaş yavaş. Daha sonra şunu bir ufaktan indirelim. Bu bina çok ilginç yani, otoparkı gerçekten. Baksanıza. Saçma sapan koymuş oraya yani. Genel mağaza, komşunun yeri, petrol ofisi limite şirketi, Dino Oil şeklinde buraya petrol ofisleri oluşuyor. Tabii üç tane yan yana oluşması çok hoş olmamış bunlardan ya. Sil. Bir tane kalsın sadece. Şöyle kendimiz bakalım bir şeyler. Şuradan, şundan koyabiliriz mesela bir tane kendimiz. Ama orası için çok uygun olmadı sanki. Şuraya koyalım. Yani yeryüzü şekilleri biraz kötü yani bu haritanın galiba. Birazcık sıkıntı yaşayabiliriz yani bu şekillerden dolayı. Evet, bir polis karakolu ihtiyacı doğmuş şehirde. Hemen şuraya bir tane polis karakolu yapıştıralım. Bu polis problemini de çözsün hızlı bir şekilde polis karakolumuz. Sanırım oraya kadar ulaşırlar diye düşünüyorum. Göreceğiz bunları.
Ee, buradan gelmek isteyen tekrar nereden dönme, dönebilir yani? Ha, bayağı sıkıntılı o. Ee, o yüzden şuradan bir yol verebiliriz aslında. Tek yön olacak şekilde bir tane karşıya yol verebiliriz. Tek şerit olacak şekilde. Şöyle bir tane yol verelim buraya. İsterlerse buraya geçebilsinler yani. Yoksa sıkıntılı yani biraz şu anda. Bayağı garip bir şekilde dönüşler yapması lazım. Çok çok uzaklardan gelebilirler oraya doğru. İptal, iptal. Burası iptal. Buralar iptal. Daha sonra şuraları iptal edelim. O orta yolların tamamını iptal etmemiz lazım. Ara sokaklarda olabilir araba parkı. Hiçbir sıkıntımız yok onunla alakalı. Buralarda olabilir. Onları da karışmayacağım. Şu ana yolu da iptal edelim hemen. Tamamdır. Diğer taraflarda olabilir. Bir tane de itfaiye ihtiyacımız var yani şu anda aslında. İtfaiye binasını da nereye yapalım? Nereye yapalım? Şuraya yapalım itfaiye binasını. Gelsin burada çalışsın. İtfaiye e, sıkıntı yaşatmasın yani bize çok fazla. Ve küçük kasaba seviyesinde yükseldik. Köy ve küçük kasabayı bu bölümümüzde halletmiş olduk. Bir sonraki seviyemizde zaten kasaba. Ona da bir sonraki bölümde geliriz artık diye düşünüyorum. Ama öncesinde şunlara ufaktan baksak mı diyeceğim de bir sonraki bölümde bakalım ya. Şu an e, çok daha acelesi yok yani bunun. Aynen bir sonraki bölümde bakalım. Şöyle şehrimize şuradan baka-, bakış atalım bir tane. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.